Merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın.
Ne kadar şımarıksın.
Evet. Benim için şımarık demişler. Vallahi kim tespit ettiyse onu bravo. Ablacığım o kadar videomuzu izledim. Benim şımarık olduğumu yeni mi anladın? Kaldı ki bu yani benim elimden de gelen bir şey. Benim yapım bu. Buyum yani.
Gırgır şamata.
Gırgır şamataya bayılırım. Makara yapmaya bayılırım. Ha. Şımarıklık benim gözümde nedir? Şımarıklık mesela ee, fazlasını aramaktır ya. Şımarıklık lafla sözle olmaz. Şımarıklık benim gözümde fazlasını arayıp işte buldukça bulanmaktır. Yoksa iki şaka yapmanın, iki makara yapmanın şımarıklıkla bir alakası olduğunu düşünmüyorum.
Biz orada gırgır şamata yapıyorduk.
Ki ben gırgır yapmayacaksam, sürekli drama, sürekli para, sürekli dert anlatacaksam niye beni dinleyeceksiniz ki?
Sürekli ekonomi.
He? Sürekli ekonomi diyeceksek, hocam beni sevmiyor diye başlayacaksam. <laughs> Yani ne anlamı kaldı ki? O zaman zaten hepimizin hayatı bir dram. Niye izleyelim yani? Ben gülmeyeceksek, eğlenmeyeceksek bir manası, anlamı kalıyor mu?
Yani hatta
Direkt kalmıyor.
hayat şartlarından dolayı herkes böyle moral bozukluğu oluyor ya.
Tabii tabii hayat şartlarından dolayı zaten moral bozuk. Her gün zam, her gün zam. Ben size var ya, burada böyle üç saat anlatırım.
Videomuz
Gırgır yapmak için sadece kasıyorum ya, biraz makara olsun diye. İnsanlar gülsün, eğlenelim. Akşam skeç çekiyoruz, gündüz biraz işte laflıyoruz. Hani böyle bir tanesi de şey yazmış bana. Ben dün bir şiir okudum. Sonu biraz küfürlü değil aslında. Ee, kıç dedim sonunda değil mi? O yer götünü kaşıyor dedim.
o abla kötü bir şey yazmıyor.
Bu hayır, hayır, bu inanın bana küfür falan değil. Niye? Çünkü eğer popo görmek istiyorsan televizyon kanallarını açman yeterli ya. Ben sadece ağzımdan bir cümle çıkarttım. Televizyon programlarında hepsi var zaten akşama kadar. Doğru değil mi? Ben yanlış bildiğim bir şey varsa söyle, beni aydınlat.
Doğru.
Hem de ışığınla aydınlat, mumla değil.
Senin konuş senin konuşmaların o kadar iyi ki bana iyi geliyor yani.
Ya sana iyi geliyor çünkü senin kocan. Ha gerçi benim arkadaşlarım da söyler. Benim konuşmalarım keyif verebilir. Bazen tutuktur, bazen güzeldir ya. Hadi bir şey yaparım diye mi bekliyorsun şimdi? Gideceksen git yukarıya.
Ben gidiyorum, sen konuşmana devam et.
Evet, benim karım şu anda gidiyor. Ben konuşmama devam edebilirmişim. Ya da bilebilirmişim.
Evet.
Ya da gitme, birlikte konuşuruz.
Gidelim, beş dakika sonra gideyim o zaman.
Ha, beş dakika sonra gidersin.
Ya şımarık şöyle bir şey oldu. Ne bileyim, şımarık.
Ya şımarıklık bir parça ekmeği çöpe atmaktır benim gözümde. Şımarıklık bir ayakkabım varken bir tane daha almaktır.
Aynen.
Şımarıklık kapına geleni aç göndermektir. Şımarıklık misafirine terbiyesizlik yapmaktır. Ama kıç demek benim gözümde şımarıklık değil. Kimse kusura bakmasın.
Yok ona
Gülmek, eşinle şakalaşmak vallahi benim gözümde şımarıklık değil.
çok güldük diye olmuş o.
Ya herhalde güleceğiz canım arada şey yani gülmek <laughs> hatta şimdi çok böyle şey o kitap gibi konuşuyor. Muhalif bir eylemdir. Gülün ulan diyor ya.
Ya biz hani
Herhalde güleceğiz ya.
size hani sonuçta kötü şeyleri yansıtmamaya çalışıyoruz ama
Yani bizim de hayatımızda kötümüz iyimiz var.
yani herkesin hayatında var.
Hepimiz gibi bizim de sıkıntılarımız var ama biz şey tarafına Yani bir Cemal suretimiz, bir de Celal suretimiz var bizim. Biz Celal suretimizi pek buraya yansıtmayız.
Hatta ha, konuş.
Hep Cemal suretimiz vardır bizim burada. Yoksa bizim de bir Celal suretimiz var.
Hatta annemin kanalında biri yazmış işte e, iş, bu iş yeriyle olmaz. İşte eşinle beraber sigortalı bir işe gir. En azından sigortanız işler diye.
Şey, onu çok onu çok şey yapmadım da sen benim burada sigortamın işlemediğini nereden biliyorsun? Ne alaka? Şükür bizim sigortamız da işliyor. İşimiz de güzel. Tıkır tıkır gidiyoruz işte ya. Allah'ımıza bin kere şükür. Para da kazanıyoruz burada. Ha, çuvalla götürmüyorum evet. Ne yazık ki çuvalla götüremiyorum. Aylık otuz bin lira elli bin lira da kazanmıyorum. Tamam, doğru. Ondan sonra ama kimseye de muhtaç olmayacak kadar var. Oyunun sonunda ee, oyunun sonu dedim, hayatın sonunda para pul kalmıyor.
Aynen.
Bir toprağın altına gömüyorlar seni. Hani şimdi soğukta üşürüm diye battaniye çekiyorsun ya kapalı evde. İşte orada komple toprağa gömüyorlar, olay bitiyor. Bu kadar kısa bir şey için yani ne bileyim kırıcı olmanın da çok manası yok. Haksız mıyım hayatım?
Doğru.
Hı? Sen de ekle bir şeyler.
Doğru. Sen güzel konuşuyorsun. Ben sadece hani e, başka iş yerlerinde ağzımız yandığı için biliyorsun, sen de biliyorsun. Ben de biliyorum.
Başka iş yerlerinde gerçekten bizim biraz ağzımız yandı. Yani bizim kötü olarak demiyorum.
Aynen.
Başka iş yerlerinde tabii herkes kendi menfaatini savunacak. Bundan başka bir ikilem, denklem yok.
Haksızlık çok yapıldı yani. Hak.
Ben zaten şu edebiyatı hiç sevmem. İşte olur mu ya falan diye. Hatta Edi ile Büdü'nün bir hikayesi vardır.
Aynen.
Edi ile Büdü birlikte pasta yiyecekler. Büdü pastayı ayırıyor. Büdü büyük tarafını kendine alıyor.
Değil mi?
Edi'ye de küçük tarafını veriyor. Edi bu sefer kızıyor Büdü'ye. Ya diyor, Büdü diyor, sen diyor pastanın diyor büyük tarafını aldın diyor. E diyor Edi diyor. Ben olsaydım diyor bölen diyor sana diyor büyük tarafını verirdim diyor.
Hmm.
Kendim diyor küçüğü alırdım diyor.
Değil mi?
Büdü dönüyor bakıyor diyor ki e zaten diyor büyük tarafı bende ya diyor. Niye de dert ettin ki şimdi diyor. Halbuki dert pastanın büyük tarafı. Teşekkür ederiz, günaydın.
Günaydın.
Hüseyin'e bir tost yapsana.
Hüseyin Bey. Tamam. Sucuk kaşarlı.
Ben bilmiyorum neyse işte.
Ha o karışık gel. Çift kaşarlı.
Ben yapıyorum şu anda.
Tamam. Ne yapalım, veda edelim mi?
Hayır.
Tamam, etmiyormuşuz veda. Yani mal taksiminden mal taksiminden şikayetçi olan inanın ki bana hep büyük pastayı istiyor.
Yapıyoruz şu anda.
Ha sorsan ama büyük pastayı da niye istiyor biliyor musun? Büyüğünü başkasına vermek için istiyor. Komple olay bu. O işte Edi ile Büdü'nün hikayesi bu. Saçma ama doğru ve gerçek bir hikaye bu Edi ile Büdü'nün hikayesi.
Daha da kafanızı şişirmiyoruz inşallah. Yani eşim konuş diyor ama ben konuşuyorum böyle. <laughs>
Senin konuşmalarını seviyorlar.
Ya benim konuşmalarıma gıcık da oluyor olabilirler.
Hatta komedilerini çok seviyorlar.
Evet. Evet evet.
Yapılıyor.
Yakında zaten yeni yeni skeçler geliyor. Onlar için çalışmalarımız sürüyor. Allah nasip ederse. Bugün annemi kandırırsam kızım geliyor. Öyle de bir şey var.
Aslında arayabilirsin.
Arayacağım arayacağım birazdan çıkartacağım ben onları yola, merak etme.
Hava güzel şu anda mesela.
Hava şu anda şahane. Kızımla şurada acık şey yapalım ya.
O yüzden burada kafamız rahat.
Evet, burada kafamız çok rahat.
Eşimle birlikte çalışıyoruz.
Ya eşimle birlikte çalışıyoruz. Kafamız rahat.
Huzurumuz var.
Çok böyle yüklü bir şeylerimiz yok ama internetten de bir şeyler alıp satıyoruz. Trendyol'da varız. Hepsi burada da varız. Bunlar söylemenin bir ay ayıp günahı yok herhalde. Bunun içinde bize şımarık demezler. Fırsatım vardı, değerlendirdim.
Allah bize bir kapı açtı.
Ha, Allah ekmek kapısı açtı.
Ekmek kapısı. Onu her şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Aynen öyle. Allah'ın izniyle hepsini yönlendirmeye çalışıyoruz. Bizim olayımız bu. Bu kadar.
Yani bizim gözümüz çok parada değil.
Ya zaten çok...
Karnımız doysun, kiramız ödensin, giderlerimiz karşılansın, o kadar.
Ha, ki biz giderlerimizi karşılayalım. Karnımız doysun.
Belki inşallah ileride ev almak nasip olur.
Doğru.
Yani nasip olsun, nasip, kısmet.
Ya o biraz uzak uzak bir hayal. Hiçbir şey olmadı. En son belediye veriyor ya zaten. Şeyde, <laughs> artık hangi mezarlık olur bilmiyorum. Salih Hoca da yıkar.
Allah Allah hayırlı ölümler versin.
Bu arada ağzıma kaşar attım. Bu da şımarıklık değildir inşallah.
Allah yani hasta olmadan, çekmeden gerçekten.
Hı. Ev hayalini fazla takılma. Onu zaten en son belediye karşılıyor. Hiç kimsen bile olmasa. Direkt sana küçük de olsa bir yer te- teslim ediyorlar.
Ya biz yani zaten her paranı ödedikten sonra her yerde ev var.
E tabii canım. Parasını ödedikten sonra her yerde var.
Yani.
Ya nasip şöyle ben düşünüyorum para kazanma olayında. Bu arada telefonum çalıyor. Ben para kazanma olayını Salim Büfe buyurun. Günaydın, hayırlı sabahlarınız olsun. Tamam, sucuksuz bir tane. Bir tane salçalı. Şey, yumurtalı mı olsun?
Yumurta bir tane var.
Yumurtamı yalnız haşlayacağım, bilgin olsun. Tamam, süper. Bu lafı duyduğum zaman üç güne zor getiriyorum, haberin olsun. Bu acelem yok. Acelem yok dedim müşterim, artık üç günü var onun, ben söyleyeyim. <laughs> Tamam. Ya, elim, elim hiç yoğun değil, hemen seninkine başlıyorum şu anda. Tamam. Eyvallah. Allah razı olsun. Neyse, WhatsApp'tan da bir mesaj gelmiş olabilir ama.
Telefonu niye cebine atıyorsun? O bazen şey yapıyor.
Ha, onu yapmış herhalde yine ya.
Evet, veda edelim.
Veda edelim. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerim.
Biz de bir kafanızı şişirdik. Biraz bilgiler verdik.
Bilgiler değil, ha, ben para kazanma olayından bahsediyorum. Para kazanma olayında ben şu şekilde betimliyorum.
Allah yürü ya kulum diyecek, olay bitecek.
Öyle.
Öbür türlü sen ister çabalamışsın, milyarder olmuşsun, trilyoner olamazsın gerçi de Allah yürü ya kulum demeden. O yürü ya kulum dedim, o film bitiyor abi. Bütün film oraya kadar.
Aynen.
Yok ben çok çalıştım, az çalıştım, işte üzerinde durdum, koştum geldim, üç gün uyumadım, beş yıl uyumadım. Hakkımı yediler, hakkım ver. Abi hiç öyle bir şey yok, ben size söyleyeyim. Bütün olay, bütün numara şu. Allah yürü ya kulum dediği zaman bütün film bitiyor. O kısmet önüne, o lokma önüne koyuluyor ve sen ciddi anlamda para kazanmaya başlarsın.
Allah sana aynen. Allah nasip etmediği bir şeyi zaten önüne çıkarmaz.
E zaten ama onun için onun da şifresi nedir? Fazla biraz konuşmaya başladım bu sabah. Onun şifresi de nedir? Biraz yumurtayı fazla atsaydım.
Üç tane aldım.
Efendim? Tamam. Yumurta haşlanıyor, bilgin olsun, ondan sonra geliyor. Tamam. Eyvallah. Kolay gelsin. Onun sırrı da nedir? Kalbin temiz olacak abi. Kalbin temiz olduğu zaman, haram, hile, hırsızlık yapmadığın zaman, çalmadığın zaman, gerçi <laughs> hırsızlık çalmadığın zaman biri seninkini çalıyor olabilir.
Aynen.
Allah görsün onu da. Çalmadığın, etmediğin zaman bir şekilde senin kovan doluyor ve sen bir şekilde para kazanmaya başlıyorsun. Bu söylediğimin bilimsel bir gram kanıtı yok ama ben gönlümde bunu yaşayarak, buna inanarak öleceğim. Ama bilime vurduğun zaman bir gram kanıtı yok bunun. Hani böyle bütün dünyadaki bilim adamlarını toplasak desek ki Yunus Bey böyle şey yapıyor, böyle iddia ediyor, bana böyle bıyık altından güler, hadi bunu dışarıya çıkartın falan diyebilirler. Ama inanın bak bütün denklem bu şekil. Ha, size hayatın sırrını da verdim. Vermeyecektim, verdim işte. Bizim bu kadar kafanızı şişirdiğimiz yeterli bence. Artık ufak ufak veda edelim.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Gönlünüze mukayyet olun. Artık iyi geceler, günaydın. Hangisinin üstüne alıyorsun?
Kırmızı tuşa basar mısın? <laughs>
Kırmızı tuşa basmam icap ediyormuş.